1. Samuel 16. Bölüm. Rab Samuel'e, "Ben Saul'un İsrail kralı olmasını reddettim diye sen daha ne zamana dek onun için üzüleceksin?" dedi. Yağ boynuzunu yağla, doldurup yola çık. Seni Betlehemli İşay'ın evine gönderiyorum. Çünkü onun oğullarından birini kral seçtim. Nasıl gidebilirim? Saul bunu duyarsa beni öldürür dedi. Rab şöyle yanıtladı: Yanına bir düve al ve RAB'be kurban sunmak için geldim de. İşay'ı kurban törenine çağır. O zaman ne yapman gerektiğini ben sana bildiririm. Sana belirteceğim kişiyi benim adıma kral olarak meshedeceksin. Samuel Rabbin sözüne uyarak Betlehem'in kentine gitti. Kentin ileri gelenleri onu titreyerek karşıladılar ve "Barış için mi geldin?" diye sordular. Samuel, "Evet, barış için" diye yanıtladı. "RAB'be kurban sunmaya geldim. Kendinizi kutsayıp benimle birlikte kurban törenine gelin." Sonra İşay ile oğullarını kutsayıp kurban törenine çağırdı. İşay ile oğulları gelince Samuel Eliav'ı gördü ve gerçekten Rabbin önünde duran bu adam onun meshettiği kişidir diye düşündü. Ama Rab Samuel'e, "Onun yakışıklı ve uzun boylu oğluna bakma" dedi. "Ben onu reddettim. Çünkü Rab insanın gördüğü gibi görmez. İnsan dış görünüşe, Rab ise yüreğe bakar." İşay oğlu Avinadav'ı çağırıp Samuel'in önünden geçirdi. Ama Samuel, "Rab bunu da seçmedi" dedi. Bunun üzerine İşay, Şamma'yı da geçirdi. Samuel yine, "Rab bunu da seçmedi" dedi. Böylece İşay 7 oğlunu da Samuel'in önünden geçirdi. Ama Samuel, "Rab bunlardan hiçbirini seçmedi" dedi. Sonra İşay'a, "Oğullarının hepsi bunlar mı?" diye sordu. İşay, "Bir de en küçüğü var" dedi. "Sürüyü güdüyor şimdi." Samuel, "Birini gönder de onu getirsin" dedi. "O buraya gelmeden yemeğe oturmayacağız." İşay birini gönderip oğlunu getirtti. Çocuk kızıl saçlı, yakışıklı, gözleri pırıl pırıl bir delikanlıydı. Rab Samuel'e, "Kalk onu meshet, seçtiğim kişi odur" dedi. Samuel yağ boynuzunuzu alıp kardeşlerinin önünde çocuğu meshetti. O günden başlayarak Rabbin ruhu Davut'un üzerine güçlü bir biçimde indi. Bundan sonra Samuel kalkıp Rama'ya döndü. Bu sıralarda Rabbin ruhu Saul'dan ayrılmıştı. Rabbin gönderdiği kötü bir ruh ona sıkıntı çektiriyordu.
Hizmetkarları Saul'a, "Bak, Tanrı'nın gönderdiği kötü bir ruh sana sıkıntı çektiriyor" dediler. "Efendimiz, biz hizmetkarlarına buyruk ver, iyi lir çalan birini bulalım. Öyle ki Tanrı'nın gönderdiği kötü ruh üzerine gelince o lir çalar, sen de rahatlarsın." Saul hizmetkarlarına, "İyi lir çalan birini bulup bana getirin" diye buyurdu. Hizmetkarlardan biri, "Betlehemli İşay'ın oğullarından birini gördüm" dedi. İyi lir çalar. Üstelik yürekli, güçlü bir savaşçıdır, akıllıca konuşur, yakışıklıdır, Rab de onunladır. Bunun üzerine Saul, İşay'a ulaklar göndererek, "Sürüyü güden oğlun Davut'u bana gönder" dedi. İşay ekmek yüklü bir eşek, bir tulum şarap, bir de oğlak alıp, oğlu Davut'la birlikte Saul'a gönderdi. Davut, Saul'un yanına varıp onun hizmetine girdi. Saul Davut'u çok sevdi ve ona silahlarını taşıma görevini verdi. Saul, İşay'a şu haberi gönderdi: "İzin ver de Davut hizmetimde kalsın, ondan hoşnutum." O günden sonra Tanrı'nın gönderdiği kötü ruh ne zaman Saul'un üzerine gelse Davut liri alıp çalar. Saul rahatlayıp kendine gelirdi. Kötü ruh da ondan uzaklaşırdı.